Neyse bakalım avcı kebabı inşallah güzel olacak.
Bakalım.
Meyhane pilavı yanında.
Avcı kebabını hiç yemedim. Tadını bilmiyorum.
Ben de yemedim.
Ben de yemedim.
Tamam. Bir ilk paylaşacağız, yaşayacağız beraber.
Hadi bak.
Sizin kaç yıllık gelininiz Ümmü Hanım? Siz bayağı gençsiniz.
Ha, benim beş aylık gelinim.
Beş aylık.
Beş aylık.
Aa, mutluluklar.
Çiçeği burnunda gelin.
Çiçeği burnunda, teşekkür ederim.
Sizin Gurme Hanım dört aylık.
Dört.
Hayırlısı olsun.
Aa genç. Tabii kayınvalideler de genç.
Genç genç.
Sizin?
Benimki de altı yıllık. Bir torunum var.
Altı yıllık. Allah bağışlasın.
Beş yaşında.
Sizin Halime Hanım?
On senelik.
Olmaz.
Aa, en kıdemli sizinki.
Beraber oturuyor.
Beraber yaşıyorsunuz.
Beraber.
Kızımız e, maalesef tabii ki koronadan dolayı düğününü ertelemiş. Normalde Nisan'da yani
Hmm.
Nisan on birindeydi.
e, evli olacaktı.
İki kere daha erteledik ondan sonra bakalım.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
Temmuz ayını aldık, inşallah düzelir.
Hayırlısı olsun.
Onlar da mutlu olur.
İnşallah.
Yani
İnşallah düzelir.
Bizimkiler galiba bir yeni.
bütün herkes için, Türkiye'miz için inşallah.
Yavaş yavaş şeye yapıyorlar yani.
İnşallah hepimiz için dua edelim mübarek günlerde.
İnşallah.
Evet inşallah
Kurtuluruz inşallah.
Rabbim hepimizi korusun.
inşallah.
Hepimizi, hepimizi mübarek
Amin amin. Şu Ramazan'da
Çoluğumuzu, çocuğumuzu.
günlerde.
duaların yüzü suyu hürmetine hepimizi, bütün dünyayı tabii ki kurtarsın bu musibetten.
Aynen. Amin, amin. Amin.
İnşallah.
Salatayı unutacaklarını da pek zannetmiyorum ama bakacağız.
Masayı kurduğunuzda neden yemekleri yerleş yani yetiştirmediniz?
Şöyle oldu, mübarek Ramazan, misafirlerimiz evimize gelmiş. Dedik saygısızlık olmasın en azından, yani ben misafire çok şey yaparım, saygısızlık olmasın. Dedim kızım önce masamızı kuralım. Hani salata, hani tamam eksiğimiz var mı? Var. Ama mas
Bir saniye, bir saniye ben bir saniye arkadaşlarıma da
Ama o zaman eksik.
ben misafirlere,
sormak istiyorum. Kaç dakika kala yemek bitti ve masaya vakit kaldı? yirmi dakika kala süresinin bitmesine salatası ve mezesi eksikti.
ama misafir, şey, misafirimize saygısızlık olmasın diye. Önce dedim
Ama
Ama öyle olmaz.
masamızı kuralım ki.
Aa, ne alaka?
Keşke yemeği daha önce
Ne alaka
aa, çok büyük
yapsaydı.
yani?
Masa
hata.
Ama salata zaten
kalsaydı.
yirmi dakika kala yani ya.
yetişmezdi.
Tabii.
Ya,
Yetişirdi.
Yetişirdi.
Vaktim vardı evet, e, çok az kalmıştı. Zaten o arada salatamı yapamayacaktım. Onu yapamayacağım için de en azından masam hazır olmuş olsun dedim. Üstümü giymiş olayım dedim. Yetiştiremeyecektim. Onun için de en azından masam hazır olmuş olsun dedim.
Masa eksik olsaydı bundan hani gerçi, gerçi daha bilmiyoruz ama yemeğin eksik olmasını nasıl tercih ettiniz?
Onu da konuşacaklar.
Yani ikisini mukayese ettiğinizde ben olsam masa eksik olsun varsın ama yemeklerim tam olsun.
Aynen.
Çünkü eksik menüye girdim eksik puan verme şansı doğuyor onlara,
Aynen. Aynen.
Gidemeyiz daha bildiğimiz, duyduğumuzu kes.
fırsatı geçiyor. Bunu niye göze aldınız?
Daha arkasından ne gelecek es bilmiyoruz.
Yani masayı bir şekilde bakın masası olmayan gelinlerimiz biz neyde yiyeceğiz? Tencereden yemiyoruz.
evet.
Netice itibariyle daha geçen hafta sıcak sıcak örneğini yaşadık
Evet.
Onu da diyeceklerdi Zuhal Hanım.
gördünüz. Biz hayır hayır diyecekler o ayrı ama iki tane bakın çok rahat yirmi dakikada nedir ki yoğurda dereotunu karıştıracak.
Yani.
Yetiştirirdi.
Aynen.
Tık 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 yavurdağı minik minik kesecek hemen soğanını biberini bitti gitti nar ekşisi.
Yetiştirirdi. Yetiştirirdi. Evet.
Siz orada hata yapmışsınız.
Şimdi on beş dakikada yetişirdi.
Hani misafirlerimize dedim kızım hani sofra olsun.
Hatta beş dakikanız kalırdı kalmasa bile
Tabii.
Bu arada pilavını yapılmamıştı, pilavını yaptı.
biz
Evet.
ama biz mesela şuna müsaade ederdik, ediyoruz da masa bomboş geldi geçenlerde gördünüz.
Yetiştirebilirdiniz.
Evet gördüm.
Evet gördük.
Evet.
Tabii ki koymasına müsaade ediyoruz, koyuyoruz. Yani kayınvalide de yardım ediyor. Biz de anlayış gösteriyoruz.
Tabii.
Boş masada yiyemeyeceğimiz için. Tabii ki boş masaya oturtmak istememenizi çok iyi anlıyorum.
Yani saygısızlık olmasın diye.
Ama
Keşke.
Ramazan dedim hani.
Onun saygısızlığına alakası yok ki.
estağfurullah saygısızlık değil ki o.
Hani Ramazan dedim hani yemek yiyecekler
Yetiştirememiş.
Yetiştirememişsiniz.
o yüzden yani.
Keşke yani hani bardakları falan koymadan yani
Eksik menü.
Ya, tamam ben kabul
salatanızı,
Ama
ediyorum eksik menü.
yoğurdunuzu yapsaydınız.
onu yemek esnasında yani mutlaka ki tabii ki yemek zorundayız. Alet edevata İhtiyacımız var tabak çanağa,
Aynen.
Yani.
zaten koyacaktık.
Evet.
Hani beklerdik yani.
Yani bir iki vermelerini kabullenmiş zorunda kalacağım artık. Çünkü artık yapacak hiçbir şeyim yok yani. Ee, yani kayınvalidem biraz <laughs> seviyor görsellik ve gerçekten çok uğraştı zaten hani alışverişinde. O yüzden masanın tam olmasını istedi. Ben de o öyle istediği için kırmak istemedim ve masaya koştum.
Yanlış tercih yapmışsınız.
Yanlış, evet yanlış tercih.
En azından eksik menünüz çıkmazdı.
Yanlış.
Tabii.
Yanlış tercih yapmışsın.
Çünkü masası eksik diye bazen sadece bir puan kırıyorlar veyahut iki puan kırıyorlar.
Evet.
Bazıları da ben eksik, yani masa eksik, eksik saymıyorum diyor eğer menüsü tamamsa. Ama menüde eksik varsa, masa da yetişmemişse veyahut masa yetişmişse tam tersi, o zaman ellerine fırsat geçiyor.
Evet.
Menü tam olsaydı, masa eksik olsaydı göz ardı edilebilirdi. Gerçekten.
Ama menüde o
Ne bileyim ben dedim misafirlerimiz ilk
Aynen.
Misafiri herkes
defa hani gelecek.
Beklerdik yani tabağı.
değer verir,
Beklerdik.
Tabakları, bardakları beklerdik.
misafirine herkes değer verir, güzel ağırlamak ister.
Yani.
Onu müsaade ederdik.
Ama bu sefer de eksik menü yani
Onu hepimiz isterik misafirimizi.
Hani dedim salata da hani minik minik doğranacak zaten dedim hani yetişmeyecek o arada.
ondan sonra puanlar düşer.
Hani belki şeyi
Doğrardı ya.
O
Ay yirmi dakikada
yapabilirdi. Yoğurdu yapabilirdi.
yirmi dakikada neler olur?
ya, yirmi dakikada yani.
İşte o arada yirmi dakika kaldıktan sonra pilavı da yaptım.
doğranırdı yirmi dakika.
Tamam, pilavı kavururken salatayı zaten yapabilir.
Pilav pişerken de doğrardı.
Pilav pişene kadar salata da
Tabii tabii.
Onu da
O
olurdu ama.
doğrayabilirdi.
Mesela evimizde
esnada çok çabuk
Yoğurdu yine çıkarırdı elden.
nasıl yapıyoruz? Orada pilav pişiyor, orada salatamızı yapıyoruz yani.
İşte evimizde yapıyoruz da burada olmuyor.
Olacak ama onu orada onu
Siz de göreceksiniz burada öyle olmuyor işte.
İnşallah biz de yetiştiririz.
düzenleyecek.
Benim gelinime ben iki üç kere prova yaptırdım yemekleri.
Evet.
Yani hep ben baktım, çatlayıp ölecektim yemek yemekten.
<laughs> Habire siz yediniz, siz baktınız.
Çatlayacaktım. Tadına ben bakıyorum, ben bir şey yapacağım.
Nasıl yaptı?
Gayet güzel yaptı, gayet lezzetli yaptı yani.
Vallahi şu, şu an öğrendiğimiz bu bilgi karşısında biraz üzüldük senin adına ve
İnşallah bu... <laughs>
Şöyle.
ya üzüldük derken biz üzüldük ama Hayriye Hanım sevindi herhalde.
Bu arada gelin hanım da geç geliyor.
He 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 yapıp duruyor. Evet, buyurun avcı kebabı.
Geç geliyor gelin de bu arada. Gelin hanım geç geliyor mutfaktan.
Evet.
Geç mi geliyor?
Evet.
Geç geliyor.
Sanki
Biz burada
Buyurun.
biraz yavaş.
dedikoduya gidiyor, gelin çıkıyor.
Yavaş.
Yani.
Siz bir şey diyordunuz Ümmü Hanım demin.
Gelinini yakmış dedim.
Ha evet, yanlış.
Tercih yanlış.
Yani sen keşke versen
Yanlış, yanlış tercih yapmış, gelinini
Evet, yanlış tercih.
yemekleri.
yakmışsın. Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Kayınvaliden yakmış seni. Yanlış tercihle.
Keşke yirmi dakika kala salatanı, yoğurdunu getirseydin, yapsaydın, varmış vaktin.
Evet.
Ya ama o zaman da yana yemek için kızartmaları yetiştiremeyecektim yani.
Kızartma mı?
Evet ya bunları tek tek doğrayıp hepsini kızartıp sonrasında güveç kasesinde ve tekrar domates sosu yapıp, yani bu çok uğraştırıcı olduğu için ben çok zaman
Bunu kızartması uzun sürdü Zuhal Hanım.
Ha yemeğin bitince yirmi dakikan kalmış, ben yanlış mı
kaybettim.
Yok o arada hala onu yapıyorduk.
anladım?
Biz o arada pilavımızı yaptık.
Yok, onunla uğraşıyordum ben onunla.
Hı.
Beşamel sosu falan da yapıyordum krepim için.
Beşamel sosunu yaptı, pilavını yaptı.
E sen her şeyi yirmi dakika kala mı yaptın? Ben anlamadım.
Pilavla beşamel so- sosunu.
Yani pilavı yaptım.
Ya güzelim, zaten senin menün çok şey yani hafif bir menü.
Hanımefendi dedi kızım.
Hani hafif bir menü olmazsaydı
Hafif değildi hanımefendi.
Benim şansıma
gerçekten de yani yetiştirirdi.
Gerçekten hafif değildi yani.
Ben anlamadım. Özellikle bakacağım mutfağa. Orada bir plan hatası var.
benim şansıma bugün hep ben bekliyorum.
Efendim?
Evet.
Benim şansım hep ben bugün bekliyorum. Hep en son bana geliyor.
Hı.
Ee, kayınvalidesi masayı hazırlamayı tercih etmiş. Bu yüzden de gelini yakmış. Keşke yemeği tercih etseydi de e, biz daha iyi bir şekilde görseydik.
Yani beş dakikalık bir iş nasıl yetiştiremedi onu da anlamadım yani. Yani halbuki yirmi dakikası kalmış. Salatası yoktu. Yani e, eksik menü çıkarttı.
Gelinin bu yarışmaya katılması için Bir fırın ekmek yemesi lazım. Yani çok yavaştı, çok.
Avcı kebabı buyurun.
Diyeceğim.
İşte bezelyeli, havuçlu, köfteli güveçte.
Hmm.
Aslında aşağı... Ne oldu?
Verebilirim.
Hmm.
Hanımefendi.
Çok soğuk.
Soğuk mu?
Soğuk.
Yapmayın ya.
Hmm.
Ay pilav da aynı dolma gibi. Bu pilav aynı dolma gibi. Az yağ iyi, bunun yağı ondan iyi bittik ama malzemesi aynı.
Evet. Ama buz gibi nasıl?
Hayır.
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Yeme, yemek
Evet.
Ay beni çekmiyorlar değil mi kız bunlar?
Tamam da şimdi bu pişmiş bu yemek yani sanki bir saat önce pişmiş, önümüze gelmiş.
İyi, iyi. Bu da bildiğimmiş. Ben de bilmiyorum sandıydım.
Ya bir saat Yani
Saat
Bilirim ben bunu.
nasıl bu menüyü yetiştiremediniz?
değildi.
Bak bunu erkenden yapmış
Bir saat değildi. Çok soğuk.
Bezelyelerden bir yer misiniz?
yani.
on dakika
Yiyeceğiz. Çiğ çiğ korkuyor.
bezelyeleri galiba yani çiğ koymuş
Onları haşladık aslında.
haşladık ayrıca
üzerine.
Renk öyle.
tencerede Zuhal Hanım.
Zuhal Hanım bu bezelyeler üstüne çiğ konmuş, pişmemiş.
Yok, haşladık.
Ha, haşladık ayrı tencerede.
Ay vallahi.
Haşlayıp.
Haşladık evet.
Haşlayıp koymuşsun, hiç bundan kavurup çevirip tadını getirtmemişsin içine. Haşlamışsın koymuşsun, yeşil yeşil bana bakıyorlar.
Evet, içinde pişmemiş.
Bezelyeleri hazır mıydı?
Sonradan
Yeşil
Ay vallahi yeşil
pişmiş.
yeşil size mi bakıyor?
yeşil bana bakıyorlar.
Ama haşladık. Hazır değil.
Eyvah.
Ben bunu bilmiyorum sanıyordum, avcılar avcılar dedi. Bilirdim ben bunu.
Avcılar dediğiniz semt.
Ee, ne bileyim işte. Ben de ismi demiş, hiç bildiğim yemeğimiş.
Avcı kebabı.
Bilirdim ben bunu.
İçecek olarak bir şey alır mısınız onlara?
Anam alamayalım kızım. Ben alamayayım.
İçecek soruyor kızımız size, gelinimiz.
Ben
Ee, bir sade soda alayım bari.
Yiyin bakalım.
Zuhal Hanım yemek buz gibi. E, Isıtmadıysa neden bu kadar oyalandı?
evet.
Servis de yavaş geldi.
Evet, ben onu zaten söyledim dedim ya.
Söyleyeyim anam, söyleyeyim. Ay,
Ayran
Buz gibi.
Sanki bu bir saat pişmiş de neden menüyü acaba yetiştirememişsiniz?
Ayran içecek olan var mı?
Yetişmesi lazımdı ama bak bu soğuduğuna göre zaman çokmuş ama.
Hiç şey yapmamış.
Zaman yok, zaman yoktu.
Siz yetiştirememişsiniz bunu.
Son on dakika kala fırından çıkarttık ama ondan
Gelini ele ağırmış herhalde.
isteyen
sonra da zaman oldu. Tabii soğumuştur yani.
Yok ben istemedim.
Gelini ele ağırmış galiba.
soda kim ister?
ben istedim anam.
Alabilir miyim bardağı?
Hülya Hanım ayran istedi galiba. Bu arada içeceklerinizi servis ettim. Ümmü Hanım siz ne istiyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ee,
Ümmü Hanım bir şey içmiyor, Hülya Hanım ayran istiyor.
Vişne suyu falan alabilirsiniz.
Vişne suyu çok güzel. Elinize sağlık bu arada.
Değil mi?
Harika. Tamam, kafi. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Mutfağa geçebilir miyim acaba?
Ne yapacağım?
Ee, şey, sütlacın üstünün şey.
Sütlacın.
Ha, fındıklarını koyacağım. Tamam, peki canım.
Zuhal Hanım, bezelye çiğ, hiç pişmemiş.
Canım.
Ee, bunun kendisini bilmiyorum
Haşlan, haşlama.
Haşladık tencerede gerçekten.
ama e, çok yağlı. Bu da çok yağlı. Havuç.
Çok yağlı, bir de bunda da yani şey yok. Lezzet.
Üstündeki köfteler yanmış gibi kızarmış.
Üstü gevremiş, altı yaş.
Buz gibi.
Çok yağlı.
Soğuk evet.
Üstü ge şey.
O soğuğu kabul ediyorum.
Evet.
Buz gibi.
Evet.
Bir de patates alalım. Altı kalmasın.
Buz gibi.
Bulguru beğendim ama.
Patates alayım.
Bulguru beğendiniz.
Bulgur iyi.
Pilavı yani.
Fena değil bulgur.
Pilav fena değil.
Burada bir
Fena değil.
Ben de pilavı beğendim.
eksiklik var.
Tabii cıvık eksikleri var ama fena değil diğerlerine nazaran.
Bunun da suyu bir tık fazla.
Evet, yemek için soğuk dediler. Aslında çok erken olarak çıkartmamıştım ama demek ki soğudu. Tekrar krebi koyduğum için de onu tekrar koyamadım. Bezelyeyi aslında hani biraz renk olsun diye haşlandığı için, pişmiş olduğu için koymak istedim ama keşke koymasaydım, daha iyi olacaktı sanırım.